Başladı arkadaşlar. 45 dakika süresi var. Evet, Adanalı hanım ablamız sağdan ataklarla başladı. Evet, bir alttan bir üstten bir sağdan bir soldan ilerliyor. İnşallah rekor gelir arkadaşlar. Bir önceki hanım kardeşimizin yayınında yarım saat önce bitirdik onun yayınını ki yarım saat bile olmadı. Çok çok yaklaşmıştı ama maalesef sonu gelmedi. Evet, bakalım ablamız kaç adet yiyecek bir oturuşta. Evet, yayını paylaşalım. Değerli Instagram, özür dilerim. Değerli Facebook takipçileri, sizler de hoş geldiniz. Yine sizleri kırmamak ve üzmemek adına tabii ki de ara ara yayınlar açacağım. Çünkü çok sevgi dolu ve Mehmet kardeşinize eleştiri dolu yorumlar geliyor bana. Abi neden Facebook'ta artık yayın olmayacak diye. Evet, tamamıyla kaldırmayacağım Facebook'tan. TikTok kullanmayanlar mevcut. Haklısınız kesinlikle yerden göğe kadar. Ama iyi kötü biliyorsunuz adabımızı arkadaşlar. Biz kesinlikle sizleri unutmayız. Şöyle bir durum söz konusu. Facebook ve Instagram, Erhan Uçkan hoş geldiniz. Selamlar, saygılar efendim. Çok sağ olun. Evet, Facebook ve Instagram'da erişim sıkıntısı çok fazla. Artık videolarımıza çok çok erişim engeli katılıyor. Erhan Uçkan çok teşekkür ederim. Böyle güzel hediyeler gönderip beni şımartma lütfen. Orhan Bey. TikTok'ta erişim engeli yok arkadaşlar. Kesinlikle erişim engeli yok. Ama TikTok'un tek kötü yanı ne? Yayın kaydedilmiyor sonrasında profile. Instagram ve Facebook gibi değil. Ama anlık erişimi çok çok kuvvetli. Bu yüzden birçok yarışmacımız oluyor aslında. Sizler görmeseniz de Facebook takipçileri. Çoğunu artık TikTok'tan yapıyoruz. Lütfen takip etmeyenler, takip etme fırsatı olanlar bizleri TikTok Jobsçi Mehmet sayfasından takip etsin. Çünkü artık işletmenin genel anlamda içeriğini gösteren videoları da göreceksiniz TikTok'tan. Bunun için de ayrıyetten paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok aşırı soru geliyor. Hem TikTok hem Facebook. Yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler 505 002 20 20 işletme numaramız. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmalarınız yeterlidir. Süheyla Uçar, en az 45 dakika süresi var hanım misafirimizin. 45 dakikada en az 200 çöp şiş yemeli. Erhan Uçkan teşekkürler, hoş geldiniz. Evet, en az 200 adet çöp şiş yemeli baraja ulaşabilmesi için arkadaşlar. Evet, 1000 lira ödülden başlayıp 35 bin lira nakit paraya kadar. Ablacığım siz şimdi Konya'ya mı geçeceksiniz?
Kesin direkt Konya'ya mı gidiyorsunuz? Evet, bir hanım misafirimiz yazmış TikTok'tan. Abicim hamileyim demiş. Konya'da önerebileceğin bir çöp şişçi var mı? User 10 10. Evet, User 10 10. Bizleri Instagram'dan takip et. Jobsisçi Mehmet. Oradan DM'den mesaj at kardeşim. Konya neresindesiniz abla? Akşehir. Evet, Konya'nın Akşehir ilçesinde şu anda yarışanlar Konya'nın Akşehir ilçesinden geldi. Ben sana misafirlerimiz de ablam ben sizinle çöp şiş göndersem o hamile ablaya ulaştırabilir misiniz? Tamam. Evet, çok güzel denk geldi. Evet hamile bacım sen şeyden yazı ver, Instagram'dan yazı ver. Ben sana yarışan zaten Konyalı, Konya'ya gelecek. Buradan direkt sana çöp şiş göndereyim kendileriyle. Evet, Instagram DM'den yaz kardeşim. Evet, buradan direkt yazamazsın seni takip edemediğim için. Lütfen bana Instagram'dan yaz, ulaş. Ya da işletme numarasına WhatsApp'tan yaz kardeşim. Ben sana ulaştırayım çöp şişleri yarışan hanım kardeşimizle beraber. Evet, özellikle hamile ablalarım, bacılarım, kardeşlerim hakkınızı helal edin. Bu videolarda özellikle çok aşerenler oluyor. Ama maalesef elimizde değil. Biz mecburen canlı yayın yapmak zorundayız. Yarışmanın şeffaflığı açısından inanın. Ama böyle de hamile bacılarımız gelince, yayına denk gelince, aşerince ben çok üzülüyorum. Evet hanım kardeşim lütfen direkt Instagram'dan yaz. Yayın sonrası misafirlerimiz, şu an yarışanlar Konya'ya gelecek. Ben sana bu yarışmacı misafirlerimizi de Konya'ya göndereyim çöp şişlerden. Evet, belki buradaki lezzeti falan bulamayacaksınız. Soğuyacak ama olsun, en azından içiniz rahat olsun.
Hacı Bey bakar mısınız?
Evet Erhan Uçkan çok çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet arkadaşlar bu arada ya bu nedir ya, bir bacımıza göndereceğiz dedik, herkes hamileymiş. Tabi pandemi vardı epeydir. <laughs> Evet Abuzittin kese kağıdı demiş abi ben de hamileyim. Abuzittin kardeşim nereden peydaladın? Evet, bir de Afrika'dayım diyor, Afrika'ya gönder. Yok ya. Babamın özel uçağı vardı, sana Afrika'ya çöp göndereyim. Abuzettin. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Evet bakın arkadaşlar. Hamile olan kardeşlerime tavsiyem. Bu birçok hamileyim diyen türedi şu anda. Hamile olan kardeşlerim. Ya hamilelik döneminizi Denizli'de geçirin. En azından çocuk doğana kadar bu çöp şişlere kolaylıkla ulaşmak adına. Ya Denizli'de geçirin hamilelik dönemlerinizi. Ya da bekleyin, hamile kalmayın. Şu an çocuk düşünmeyin. Hangi şehirde yaşıyorsanız ben o şehre şube açmadan lütfen çocuk düşünüp hamile kalmayın. Evet, özellikle hamile olan erkeklere söylüyorum. Daha çok erkek hamileymiş. Bu bacımıza çöp şiş hediyesi Konya'ya gidecek diye duyan erkeklerimiz bile maalesef hamileymiş. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten dünyanın sonu geldi arkadaşlar. Bu zalim olası Çinliler bu Covid'in 19'undan sonra artık neylerindense birçok kişinin huyu değişmiş galiba. <laughs> Evet, yayını paylaşalım. TikTok takipçileri. <laughs> İzlediğiniz yayını paylaşın. Evet, Emrah Özet'e abi demiş Aksaray'a gönderir misin? Ya Emrah yakışıyorum kardeşim ya. Kurban olayım ya. Ebru Akın rica ederim. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel yorumlar var. Daha önce de yaptık birkaç takipçimize ama güzel denk geldi. Hanım misafirimizle beraber. Ama o arkadaş lütfen Instagram'dan direkt DM'den mesaj atsın. Evet şu an zaten DM doldu. Habire mesaj geliyor. Sanırım 30-40 kişi, o abla bilmiyorum, 30-40 kişi birden yazdı bendim yazan diye. Evet, yarışan hanım ablamızın kaç dakikası oldu? 7.30-8'e giriyoruz. Evet, Yiğit Aya demiş abi İzmir'de şuben var mı? Yok kardeşim, hayırdır. Yoksa sen de mi? Yiğit ismine yakışmıyor. Yapma. Evet, üçler çat demiş kardeşim, bırakın insanların sağlığıyla oynamayı, yazık günah. Ablam çok özür dilerim, yarışıyorsun. Bir soru soracağım, haddime değil. Biz sizin sağlığınızla mı oynuyoruz?
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok.
Siz isteseniz evde de aynı şu potansiyelde bir eti yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar lütfen. Evet, yorum yapmak için lütfen yorum yapmayın. Burada kimse, hiçbir misafirimiz zorla gelmiyor. Herkes kendi isteğiyle. Ben kendim zaten söylüyorum, zor bir yarışma. Gerçekten kolay değil. Ama insanlar normalde evinde de oturup 2-3 kilo bir et yiyip deneyebilir kendilerini. Yani bunun için kızmanıza gerek yok. Hani yorum olsun diye yorum yapmayın. Herkes işini yapsın, işine baksın lütfen. Dedim ya, kırıcı olmayalım, üzücü olmayalım. Abim de benden büyük, büyük ihtimalle o yorumu yapan. Ellerinden öperim değerli abim, değerli büyüğüm.
Evet, bu arada soranlar var. Arkadaşlar neden tavuk çöp şiş yeme yarışması olmuyor? Vejeteryan kardeşlerimiz yazıyor, ablalarımız, abilerimiz. Arkadaşlar biliyorsunuz biz Denizli'de hizmet veren bir işletmeyiz. Denizli'nin de horozları meşhur. Denizli'nin horozları meşhur olduğu için arkadaşlar çok tavuk kesemiyoruz. Çünkü biz tavuk çöp şiş yeme yarışmasına başlarsak memlekette tavuk kıtlığı çıkar, yetiştiremeyiz. Hem tavuk çok %100 değer kazanır et kilo fiyatında. Hem de Denizli horozlarıyla papaz oluruz. Bu yüzden tavuklar bizim canımız ciğerimizdir. Yaşasın dana eti, kuzu eti. Evet, keçi eti olursa gelirim diyen kardeşim. Ah bacım ah. Keçi eti olsa. Evet, keçi eti versek diyeceksin niye kuzu eti değil. Kuzu versek dana değil. Evet arkadaşlar yayını paylaşalım. Hanım ablamız güzel gidiyor. Ablam iştahın güzel, çiğnemen çok fazla, onu söyleyeyim. Çiğnersen çok çabuk doyarsın. Diğer yarışmacımız sizin bu sürelerinizde yüzü bitirmek üzereydi. Çünkü yutarak başladı ablam. Evet abi hayran sen nereliysen diyen arkadaş. Ben aslen Diyarbakırlıyım. Şive yaptığıma bakmayın. Aslında şiveli konuşmuyorum arkadaşlar. Düz Türkçe. Ama tabii ki de ara ara Diyarbakır şivesi yapıyorum. Doğma büyüme de Aydınlıyım arkadaşlar. Evet, yaşım 30 artı 1. Yaş 30 artı 1. 30 artı 1 yıldır Aydın'dayım. Daha doğrusu bunun 8 yılı Denizli. 24 yılı Aydın. Evet arkadaşlar paylaşalım. Özellikle TikTok takipçileri yayını bolca arkadaşlarınızla paylaşın. Hanım ablamız rekoru kırar ise en çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Değerli TikTok takipçileri. Paylaşımlarınız düşüyor. Lütfen bol bol paylaşın arkadaşlar. Bol bol paylaşın. Abi ilave ettirelim biraz daha. Yeter mi?
Yeter, yeter.
Ha?
Yeter.
Evet ablam kaç dakikan oldu? Ablam 12 dakikan oldu. 33 dakikan var ablam.
Evet değerli dostlar, bugün bu arada 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi anma yıl dönümü. Evet, 18 Mart sadece ismen değil. Evet, 18 Mart bir milletin yeniden doğuşu. Evet, bir milletin belki de yeniden yükselişi, birleşmesi demektir. Evet, 18 Mart şudur. 18 Mart onlarca milletin, hatta onlarca milletsizin tek bir millete karşı birleşip, yani bize karşı birleşip, evet, yok etme politikasıdır. Ve 18 Mart aynı zamanda tek bir milletin, yani bizim onlarca millete karşı, yedi düvele karşı kendini savunup küllerinden dirilmesidir. Evet, 18 Mart böyle güzeldir, böyle özeldir. Evet, gerçekten o şehitlerimizi canı gönülden rahmetle anıyorum. Rabbim hepsinin mekanını cennet eylesin inşallah. Evet, güzel bir memleketimiz var dostlar. Hani kimimiz Diyarbakırlı, kimimiz Aydınlı, kimimiz İzmirli, kimimiz Urfalı. Bu hepsi bizim güzelliğimiz. Düşünün bir tarlada, bir bahçede 10-20 çeşit bitki yeşerebiliyor. Evet, biz de ülke olarak böyleyiz. Ülkemiz güzel, verimli bir tarla gibi düşünün. Ve çok çeşit insanlardan oluşuyor. Evet, bence kendi fikrim, dünya görüşüm, yıl 2021. Kesinlikle kişiye ırksal, memleketsel olarak bakmamak lazım. Al bayrağın dalgalandığı her mekan memleketimizdir. Diyarbakır'ı da öyle, Urfa'sı da öyle, İzmir'i de öyle, İstanbul'u da öyle, Aydın'ı da öyle. Evet, bunlar bizim güzelliğimizdir. Evet, Aydın'daki kardeşim Efe Harmandalı oynar, keyif alır. Deniz'deki kardeşim yine Harmandalı Efe oynar. Zeybek oynar. Diyarbakır'daki kardeşimiz halay çeker, mutlu olur. Trabzon'daki kardeşimiz horon teper, mutlu olur. Bu da bizim güzelliğimiz. Evet, bırakın insanlar mutlu olduğu gibi davransın. Evet, Rabbim askerimize, polisimize, devletimize zeval vermediği sürece, düzen bozulmadığı sürece, huzur olduğu sürece isteyen istediğini oynasın yani. Dediğim gibi bu benim dünya düşüncem. Başka hiçbir şekilde değil. 18 Mart'tan açıldı konu. Tekrardan Rabbim 18 Mart şehitlerimizi cennet vatanında, cennetinde inşallah ağırlasın, şereflendirsin diyelim.
Arkadaşlar okuyamıyorum. Yani inanın okuyamıyorum. Birçok kez özrümü dile getirdim. Sizlere karşı saygısızlık olmasın diye. Çünkü evet, gerçekten çok zor bir şey. Psikolojikmen insanlar bir soru sorduğu zaman cevap alamadığı zaman bozuluyor. Haklı olarak. Ben olsam ben de bozulurum belki. Karşıdan öyle düşünürüm. Bir izleyici olsam, birinin yayınını izlesem ben de bozulurum. Sizlere hak veriyorum kesinlikle ama arkadaşlar yani çok hızlı geçiyor. Zaten sizler de görüyorsunuz çok hızlı geçtiğini. Ve zaten bir soruya cevap vermeye çalışırken 100 soru arkasına geliyor. Bu yüzden çok zor. Affınıza sığınıyorum lütfen. Bile bile değil yani cevap veremiyoruz, yetişemiyoruz arkadaşlar. Ablam 16 dakikan oldu. Yutman iyi olsa çok güzel gidersin. Yani çiğnemene rağmen yine mükemmel gidiyorsun. Değerli TikTok takipçileri, bu arada yayını paylaşın. Özellikle arkadaşlarınızla TikTok üzerinden paylaşın. Tekrarlıyorum, şayet rekor gelirse en çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Paylaşanlar bizde görünüyor zaten. Tek tek isimlerini görüyoruz. Dercan Kambir, teşekkür ederiz, çok sağ olun. Hanımefendiye mi? Ablaya bir ayran hızlıca.
Ayran mı?
Size mi, ablaya mı? Ablaya bir ayran, bana da bir çay verir misiniz? Evet, İlaydak paylaşmış videoyu. Elif PGR, Süleyman Jun, Tulin 47, Büşra Altun. Paylaşımcıları artık okuyacağım arkadaşlar. TikTok üzerinden paylaşanları. Ramazan Kurt, ZBJN, Sunumcu 2, paylaşımcılar Saritaş 09, Sinan Polat. Teşekkürler paylaşımınız için. Çok sağ olun. Bayram Özatak, teşekkür ederiz. Selin Topal, Yaren Resmi, Serpil Sinan, Tuana. Arkadaşlar çok hızlı geçiyor. Bayan Kirpik, Kanatsız Melek, Engin Cengiz, Yeter 183, Sevda CGL. Evet, paylaşımcılar çok yoğun paylaşım var. Asena Bayar, Aslı 20, Neşe Bas, Beste Ak, Naze Cin 44, Naza Gult, Lavinia, Büşra Altun, Songül Selin. Teşekkürler paylaşımlarınız için. Çok sağ olun. Evet, Pelins 1, Hasibe Dinç, Zeynep Bekir, Ertuğ 67, Tülin 47. Evet, İstanbul'a selamlar. Murat Ayşen selamlar, saygılar. Arkadaşlar yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler 505 002 20 20 işletme numaramız. Evet, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye daha sonra mesaj atabilirsiniz.
Evet, tüm paylaşımcılara teşekkür ederiz. TikTok paylaşımcılarına.
Sütün araba yok muydu abi?
Ablam ilave attıracağım. Aynı şekil mi pişsin ilavelerde? Tamam. 25 tane daha aynı ayarda pişsin.
Tamam.
Bir de Erdal Bey'e söylesenize. İsmail abinin yemeği ne oldu diye.
Tamam.
Erdal abiye sor.
Çıkmayacakmış abi o yemek.
Niye?
Sonradan dediler çıkmasın diyor.
Tamam. Sinan Polat. Salı günü cuma namazından sonra buradaymış. Allah kabul etsin o zaman. Evet, Vuslat canlı yayını paylaşmış. Evet, TikTok takipçileri paylaşımlarınız düşüyor. Çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Evet, paylaşmaya devam edin. Şayet rekor gelirse en çok paylaşana 5 çeyrek altın ödülü var. Ebru Akın, İstanbul'a selamlar efendim. Hoş geldiniz. Evet, bu arada TikTok'tan izleyenler takibi alsınlar. Sayfayı mutlaka takibi alsınlar. Çünkü çok özel ve güzel videolar geliyor. Bol ödüllü videolar geliyor. 5-10 güne artık ödüllerimize başlayacağız arkadaşlar. TikTok üzerinden. Mutlaka etkileşimde kalmak için sayfayı da takip edin ve videoları paylaşın. İlhan Baba gitmiyorsun değil mi? İlhan abi gel. Görüşürüz.
Hı?
İlhan Baba.
Sigara içeyim abi.
Yaparsın.
Ablam iyisiniz değil mi? Küçük küçük ekmeğinden ye abla. Çok küçük ye çünkü sade et bir yerden sonra bıktırır. Ekmek yemende fayda var. Tıkan diye değil, yanlış anlama. Küçük küçük ye abla. Ekmek biraz bastırır. Bulanma açısından iyi oluyor. Bulanmama açısından iyi oluyor ekmek. Değerli dostlar, süresini hatırlatayım hanım ablamıza. 21,5 dakikası oldu. Abla hemen hemen sürenin yarısındayız. Ama henüz çöp işin yarısında değiliz. Evet, 35.000 TL ödüllü bir yarışma. 35.000 liraya kadar nakit para ödüllü bir yarışma. Evet, çok kolay bir yarışma değil ama onu söylemekte fayda var. Hiçbir yarışmamda, hiçbir canlı yayınımda arkadaşlar şöyle kolay, böyle gelin, böyle yapın demedim. Tam aksine hep yarışmanın zorluklarını dile getirdim arkadaşlar. Evet, kadınlarda 550, erkeklerde 650 lira kaybetme durumunda giriş ücreti arkadaşlar. Zaten onun karşılığında etiniz masanıza geliyor. Etin ücreti yani, öyle diyelim. Evet, abla hanımın en az 200 tane yemesi lazım.
Numarası biliyor musun?
Evet, değerli TikTok takipçileri, güzel gidiyor. Hanım ablamız çok çiğniyor ama neden çiğniyor diyorum hep, belki bilmeyenler vardır. Arkadaşlar çok çiğneyen bir kişi çabuk doyar, onu söyleyeyim. Ve ağızda büyür, belli bir yerden sonra etler sert hissi vermeye başlar ki etler çok özel bir et. Ama yutmak arkadaşlar doymayı geciktirir ve daha yumuşak bir his verir. Ve bu da sizi yormaz. Yarışmanın püf noktası, kazanmanın püf noktası
Tavas kale. Tabii önce Tavas sonra kale.
yutmaktan geçiyor.
Tavas takip edeceksin ama şehir merkezine gideceksin buradan. Tavas şehir merkezine. Tamam. Şehir merkezinden Antalya'ya yöneleceğim. Antalya'da devam ederken Tavas yazar zaten. Tamam. Tavas, Antalya.
Bırakacak mısın? Tadında bırakmakta fayda var. O zaman zorlamayalım abla sizi. Evet, abla hanım bırakmak istiyor. Adem Bey, bir kolonyalı peçete getirir misiniz bana? Ablam yine de cesaretine, yüreğine sağlık. Biraz da heyecanına, merakına gelmiş gibiydiniz değerli eşinizle. Çünkü aniden bir karar verdiniz. Olsun, yüreğinize sağlık. İçinizde kalmadı, hayatınızda da bir anı olarak kalsın. Tabii tabii, buyurun. Evet, hepinize teşekkürler arkadaşlar.
Aşağıda solda abla buyurun.
Evet, bu arada yayını kapatmadan önce değerli misafirler. Evet, işletme numaramız 505 002 20 20. Ekranda gördüğünüz üzere 505 002 20 20. Evet, yayını şöyle söyleyeyim. Yayında gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz değerli dostlar. 505 002 20 20. Evet, mutlaka izleyenler, bizleri şu an canlı izleyenler sayfamızı takibe alsınlar. Mutlaka takip edin efendim. Evet, 505 002 20 20 işletme numaramız. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atacaksınız. Evet, yayını paylaşın arkadaşlar. Evet, kapatıyorum. Evet, bu arada tekrarlıyorum. Her yayın başında tekrarlıyorum, arasında tekrarlıyorum.